Herkese merhaba. Bu videomuzda makale veya tez yazan lisans, yüksek lisans, doktora öğrenci ile akademisyenler için faydalı olduğunu düşündüğüm bir konudan bahsetmek istiyorum. Bu konumuz tez ve makale yazımında atıf yapma, kaynak ekleme ve kaynakçayı hızlı bir şekilde oluşturma konularından oluşuyor. Bildiğimiz üzere tez ve makale yazdıktan sonra en son kaynakça kısmı oluşturuluyor. Bu kaynakça kısmı biraz sıkıcı, hatta zor olabiliyor. Örnek olarak bir atıf yaptığınızda, örneğin şu metin için burada parantez açılır. Hemen noktadan önce ve kelimenin sonunda buraya soy isim yazılır ve tarih yazılır. Ardından bu tüm atıflar için yapıldıktan sonra en son kaynakça kısmı oluşturulur ve kaynakça kısmında ilgili atıfa ait bilgiler yer alır. Tabii bu sayı arttığı zaman, örneğin yüzlerce sayfadan oluşan bir tez düşünüldüğünde epey zor bir işlem oluyor. Çünkü sonradan metin içerisinde, yani tez içerisinde değişiklik, atıfla ilgili değişiklik yapılabiliyor ya da atıf kaldırılabiliyor. Tabii bu da kaynakça kısmında değişikliğe neden oluyor. Microsoft Office'in Word belgesi, Word'ü daha doğrusu, tez içinde atıf gösterme ve hızlı kaynak oluşturma bakımından oldukça pratik bir kısmı bulunuyor. Şimdi ben bu kısımdan kısaca bahsedeyim. Bu kısım başvurular kısmında yer alıyor. Şu kısım hemen başvurular kısmında alıntı ekle, kaynakları yönet, stil ve kaynakça kısmı. Yani tez içinde atıf gösterme ve hızlı kaynak oluşturma kısmı burayla ilgili ve ben buradan kısaca bahsedeceğim. Konu biraz karmaşık gelebilir. Ancak konuyu tam kavradığınızda oldukça pratik olduğunu siz de göreceksiniz. Eğer herhangi bir sorunuz varsa da takıldığınız vesaire yorum kısmından bana iletebilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Örnek olarak birkaç örnek verelim. Bu örnekler üzerinden gidelim. Örneğin ilk metin için tabii örnek vereceğiz. Buraya bir atıf yapacağız hemen. Noktadan önce ve çalışırlar kelimesinin en sonundan burayı klikliyoruz. Ve hemen burada alıntı ekle diyoruz. Ve yeni kaynak ekle diyoruz. Kaynak türümüz ne? Bir kitap mı? Kitap bölümü mü? Dergi makalesi mi? Vesaire, bunu belirliyoruz. Örneğin bir kitap olsun. Hızlı olması açısından. Şimdi bir yazarımızı ekleyeceğiz. Yazarımı eklemek için düzenle kısmından ekliyorum. Yani buraya bir şey yazmıyorum. Düzenle kısmını klikleyerek yazar adı soyadını ekliyorum. Adı neydi yazarımızın? Ali Kaya örneğin. Buradaki ben isimleri sallayacağım. Buradaki ilk ismin ilk harfleri büyük, sonraki harfleri küçük olacak şekilde yazın. Genel olarak istenen bu.
Ekle diyorum. Hemen alt kısma geldi ve tamam diyorum. Görüldüğü üzere yazar kısmı eklendi. Başlık ne olsun mesela? Bilim felsefesi nedir? Bilim felsefesi nedir? Yılı 2015 olsun. Şehir İstanbul. Yayıncı Sen Yayın Evi diyelim. Eğer daha fazla detaylı bilgi eklemek istiyorsanız tabi size kalmış. Hemen şurada tüm kaynakça alanlarını göster kısmında istediğiniz herhangi bir şey ekleyebilirsiniz. Ama temel olarak kırmızıyla başlayan kısımları doldurmak yeterli. Zaten bunlar da aynı şekilde buradan oluşuyor. Ve tamam diyorum. Evet, görüldüğü gibi otomatik eklendi. Şimdi tekrar başka bir tane ekleyelim. Örneğin iki yazarlı bir atıf yapacağız. Şurası olsun mesela. Şuraya ekleyelim. Alıntı ekle. Yeni kaynak ekle. Kaynak türümüz yine kitap olsun. Bakın düzenle kısmını geliyorum. Düzenle kısmında yazarı ekleyeceğim. Düzenle dedim. Adı ne olsun? Örneğin Mehmet Akoğlu. Mehmet adı, soyadı Akoğlu. Ekledim. Bir tane yazarımız daha var demiştik. İki yazarlı demiştik. Yaşar adı, soyadı Kurt. Ekle diyorum. Bakın iki isim oldu. Tamam diyorum. İki ismimiz eklendi. Başlık ne olsun? Bilimsel felsefenin yani temelleri. Yıl 2004. Şehir Manisa. Yayıncı Ben Yayınları. Ben Yayınları. Bunları ben uydurarak yapıyorum. Ve tamam diyorum. Gördüğünüz gibi iki isim bu şekilde eklenmiş oldu. Şimdi iki ismi olan birisini ekleyelim. Örnek olarak. Hemen şuraya ekleyelim. Alıntı ekle. Yeni kaynak ekle. Yine kitap olsun. Yazar kısmını ekleyelim. Adı ne olsun? Örneğin Mehmet olsun. İkinci adı ne olsun? Selman olsun. Soyadı Öztürk olsun. Ekle dedim. Geldi. Tamam diyorum. Yazarımız eklendi. Başlık pozitivizm örneğin. Bizim nedir? Ne değildir? Başlık sallıyorum. Yıl 2014. Şehir Adana. Yayıncı Works Yayınları. Evet, bu şekilde eklemiş oldum. 3 isimli. Örneğin şuraya da bir tane dergi ekleyelim örneğin. Dergiden alıntı yaptığımızı varsayalım. Şurası mesela. Alıntıya geliyoruz. Yeni kaynak ekle diye seçiyorum. Buradan örneğin dergi makalesi. Yazarımız kim? Bakıyoruz. Örneğin Şebnem Erol.
Eroğlu. Ekledim. Tamam. Başlık. Kaynakça nasıl yazılır? Dergi adı Noktalar Dergisi. Yıl 2005. Sayfam örneğin sayfa hangi sayfalar? 22-24. Tamam diyorum. Bunu da eklemiş olduk. 4 tane örnek vermiş olduk. Tabi isteğinize göre değişir. Farklı. Hangi kaynakları edindiyseniz. Kaynaklarımız tamam. Varsayalım bizim makalemiz ya da tezimiz tamamlandı. Şimdi kaynakça oluşturacağız. Hemen en alt kısma geliyoruz. Buraya kaynakça yazayım ben kısaca. İki nokta üst üste alt kısma geçiyorum. Hemen şurada kaynakça yazan yeri seçiyorum ve kaynakçayı ekle diyorum. Görüldüğü gibi bu şekilde oldukça hızlı bir şekilde kaynakçayı ekleyebiliyorsunuz. Temel olarak kaynakçayı oluşturma kısmı bu şekilde. Şimdi gel gelelim değişikliklere. Yani daha doğrusu senaryolara. Örneğin siz ne yaptınız? Dediniz ki ya benim şurada unutmuştum ya da şuraya bir yeniden metin eklediniz. Daha doğrusu atıf yapacaksınız. Şu metin yazdınız, atıf yapacaksınız. Tekrar aynı şekilde buraya gelip alıntı ekle, yeni kaynak ekle. Buradan işte istediğinizi seçebilirsiniz. İşte kitap, isim ne olsun örneğin Asuman Sönmez. Örneğin Sönmez ekle dedik. Tamam dedik. İşte başlık doğa bilimleri üzerine denemeler. Yıl 2001, şehir Aydın, yayıncı şuralar yayınları, yayın evi diyelim. Bakın ekledik. Şimdi Sönmez buraya geldi. Ekledik. Şebnem, pardon, Asuman Sönmez'e ait. Şimdi bunu göstereceğiz. Ama kaynakçada bu yok. Nasıl yapacağız? Tekrar sıfırdan, yani burayı sileceğiz. Tekrar kaynakça kısmından kaynakça ekle dediğimizde otomatik olarak Sönmez eklenmiş oluyor. Yani zaten otomatik geliyor. İkincisi, yani bu şekilde sonradan şey yapabiliyorsunuz. Hani her seferinde burayı silmeniz gerekiyor. Eğer değişiklik yaptıysanız buralarda, yani tez içerisinde, makale içerisinde değişiklik yaptıysanız burayı tekrar silip oluşturmanız gerekiyor. Zaten kaynakça kısmı en son yazılacak kısım.
İkincisi mesela bilmeniz gereken, örneğin bu metni yazdınız ama devam etmek istiyorsunuz. Yani o arada hani kaynakça kısmıyla uğraşmak istemiyorsunuz. Kitap var yanınızda, sağınızda solunuzda kitaplar var. Yazıyorsunuz sürekli. Kaynakça kısmıyla uğraşmak istemiyorsanız hemen örneğin buraya gelip şu şekilde mesela burayı seçtiniz, önerildi kısmını. Hemen alıntı ekle kısmından bu yeni yer tutucu ekle kısmını seçin. Yeni yer tutucu kısmını ekledik. Mesela kitaba baktık. Kitabın adı neydi? İşte yazarı neydi? Mesela Cüneyt, pardon, tekrar düzeltiyorum. Alıntı ekle kısmına geldik. Yeni yer tutucu ekle. Hemen şuraya Cüneyt Çağla dedim ve tamam dedim. Bakın şu şekilde eklemiş oldum. Sonra cümlemi tamamladım işte ya da ilgili metnimi ya da şeyimi tamamladım, paragrafımı tamamladım. Düzeltme kısmına geleceğim. Çünkü burası bu şekilde olmayacak. Düzeltmem gerekiyor. Hemen nereye geliyorum? Kaynakları yönet kısmına geleceğim. Bakın hemen şurada geçerli liste denilen bir kısım var. Bakın soru işareti. Zaten bu soru işareti bir problem olduğunu gösteriyor. Buradan düzenle diyorum. Burada ilgili düzenleme yapıyorum. Neydi? İşte atıyorum kitap. İşte adı, yazar adı Cüneyt. Soyadı Çağla. Ekle. Geldi. Tamam. Şimdi başlık ne olsun? İşte başlık neydi ya da bu kitabın nedensellik ve nedenler. Nedenler. Yıl 2018, şehir İstanbul, Yayın evi Ankara Yayın Evi. Yani dedim. Tamam dedim. Bakın onaylandı. Bakın kapat diyorum. Görüldüğü gibi bu şekilde olması gereken haline dönmüş oldu. Yani bu alıntı ekledeki yeni yer tutucu ekle kısmı da bu işe yarıyor. Şimdi her şey tamam diyelim. Varsayalım tamamlandı. Kaynakçayı ekledik. Şöyle hemen kaynakça ekleyelim. Kaynakçaya geldim. Kaynakça ekledim. Bu şekilde geldi. Görüldüğü gibi. Şimdi stil diye bir kısım var. Bakın şurada stil diye bir kısım var. Üniversiteler genellikle, daha doğrusu birçok enstitüler vesaire APA'yı kabul ediyor. Ama bazı üniversiteler ya da bazı bölümler mesela Chicago diyebiliyor. Örneğin tarih bölümü öğrencileri. Tabii bu diğer bölümler için de geçerli. Mesela atıyorum fizik, biyoloji, kimya gibi bölümlerde farklı stilleri isteyebilir. Mesela Chicago istiyorsa o zaman Chicago'yu seçmeniz gerekiyor. Da değişecektir yani. Örneğin mesela bunu yazdınız ama hocanız dedi ki ya makalenizi ISO 690 ile yap. Hemen o zaman tek tuşla burayı klikliyorum. Bakın otomatik hepsi düzelmiş oldu. Yani bakın 1, 2, işte 3, 4 sıralamalı şeklinde <clears throat> Tamamı düzelmiş oldu. Yine aynı şekilde APA'ya dönmek isterseniz buradan APA'yı kliklediğinizde otomatikmen APA stiline dönmüş oluyorsunuz. Oldukça pratik bir yöntem. Şimdi yine bir farklı bir senaryodan bahsedelim. Örneğin şuraya geldiniz, şu metni yazmıştınız ama alıntı yapacaksınız. Daha doğrusu atıf yapacaksınız. Önceden sizin girdiğiniz tüm kayıtlar burada yer alıyor. Bakın alıntı ekle kısmında yer alıyor şurada. Buradan eğer girdiyseniz, girişini yaptıysanız daha önce aynı kitaptan ya da aynı işte kaynaktan beslendiyseniz hemen buraya mesela seçip buradan buraya ekleyebilirsiniz. Bu oldukça hızlı bir yöntem. Yani yazdınız hemen işte burayı mesela diyelim daha önce varsa mesela alıntı kısmında hemen şuradan seçip buraya ekleme yapabilirsiniz. Yani atıf yapabilirsiniz. Dediğim gibi işlemleriniz tamamlandıktan sonra tekrar buraya gelip kaynakçı kısmından yeniden kaynakça en son olarak eklemeniz gerekiyor. Yine farklı bir senaryoyu daha anlatalım. Örneğin ne olsun mesela? Akoğlu Kurt mesela örneğin. Bu biraz daha tekil olduğu için seçeceğim. Akoğlu Kurt, evet. Akoğlu Kurt'la ilgili mesela diyelim sonradan tezden çıkarttınız. Bu kişinin metniyle beraber sildiniz, çıkarttınız. Şimdi kaynakları yönet kısmına geliyorum. Bakın. Bakın gördüğünüz gibi Akoğlu Mehmet Kurt Yaşar yani kısmında yanında checkbox yok. Onay işareti yok. Bunun anlamı şu. Bunun anlamı bu metnin, yani şu atıfın sizin tezinizde ve makalenizde olmadığı anlamına geliyor. Şimdi ben kısaca aslında biraz daha başa dönmek istiyorum. Bu pencereye dönmek istiyorum. Yani kaynakları yönet penceresine dönmek istiyorum. Şu anda şu geçerli liste bölümü, yani şu bölüm sizin şu anda var olan çalıştığınız, yani bu sayfa ile ilgili olan bölüm. Şu bölümse ana liste. Yani şöyle, şimdi siz yeni bir Word sayfası açtınız. Oradan sıfırdan diyelim şu anda bilgisayarınızda yeni bir Word sayfası açtınız. Oradan sıfırdan bir tez yazmaya başladınız ya da bir makale yazmaya başladınız. Bunlar siz silmediğiniz sürece bunlar sabit durur. Burada duracaktır. Ama bunlar olmayacaktır. Yeni yazacağınız, yeni oluşturduğunuz Word belgesinde. Çünkü bu kısım sadece burayı ilgilendiriyor. Yani şu andaki sayfayı ilgilendiren bir kısım. O yüzden en önemli kısım bu kısım. Burada eğer şu onay işareti varsa, mesela örneğin şu onay işareti başında onay işareti varsa bu sizin metninizin içerisinde atıf yaptığınız, yani var olduğunu gösteriyor. Eğer yoksa, hiçbir şey yoksa Şöyle şu şekilde boşsa o zaman bu atıf yaptığınız kişinin sizin makaleniz veya tezinizde bulunmadığı anlamına geliyor. Bu şekilde yani bu varken örneğin mesela şu anda Akoğlu Mehmet şu anda sizin şeyinizde yok. Tezinizin ya da makalenizin içinde yok. Bu şekilde siz listelerseniz, kaynakçayı listelerseniz gözükecektir. Şu şekilde gözükecektir. O yüzden buradaki kaynakları yönet kısmından bunu silmeniz gerekiyor. Yani şu anda olması gereken şu. Silip tekrar kaynakça kısmına gelip kaynakça ekle demeniz gerekiyor. Bakın Akoğlu gitti. Çünkü yok yani. Kaynak göstermemişsiniz. O yüzden o da burada olmayacaktır. Eğer soru işareti varsa, yani şöyle şunun gibi soru işareti varsa o zaman düzeltmemişsiniz anlamına geliyor. Hani anlattım ya biraz önce. İşte mesela şurada mesela şuraya bir hızlı bir şekilde yazdınız. İşte ne dediniz ya, ben mesela Ömer Akar dediniz mesela. Akar'ın kitabından bir alıntı yaptınız hızlı bir şekilde. Mesela Ömer Akar yazdınız. Sonra metniniz tamamlandı. Bakın buraya geldiğinizde bakın şu Ömer Akar halen duruyor. Neden? Çünkü onunla ilgili hiçbir işlemi tamamlanmamışsınız anlamına geliyor. Mesela şurayı silelim. Kaynakça getirelim. Kaynakça ekle diyelim. Bakın hiçbir şey yok. Ama siz burada Ömer Akar'la ilgili işlem yapmışsınız. Şimdi ona bakalım. Peki ne yapmak gerekiyor? İşte buradan Ömer Akar'ı düzenlemek gerekiyor. Yani işte kitap, işte atıyorum Ömer adı, soyadı Akar, ekle, tamam. İşte başlık, tarih, kitabı. Örneğin 2000 şehir Adana falan yayınları. Şu şekilde bakın yaptım, onaylandı. Kapat dedim. Akar onaylandı. Bu şekilde. İşte ondan sonra ne olacak? Şurayı sileceğim. Bitti çünkü benim işlemim. Kaynakça kısmına geliyorum ve kaynakça ekle diyorum. Ve bu şekilde eklenmiş oluyor. Buraya kadar her şey tamam. Umarım anlaşılmıştır. Dediğim gibi hani burada kafanızı karıştıracak tek kısım kaynakları yönet kısmı. Şimdi şöyle bir şey var bir de. Diyelim ki elinizde bir kaynak arşivi var. İşte 5-6 tane kitap aldınız. Onunla ilgili işte makale yazacaksınız ve yanınızda diyelim 5-6 tane kitap var. İsterseniz kaynakları yönet kısmından mesela yeni oluşturabilirsiniz. Yani buradan oluşturup tek tek işte mesela kitap, işte atıyorum yazar kim mesela, Ebru diyelim. Yazar Ebru Kayhan yazdım. Ekledim. Tamam dedim. İşte başlık nereden nereye, yıl 1996 örneğin, şehir İstanbul, Adana Yayın Evi. Tamam. Şimdi Ebru nereden nereye oluşturdum. Bakın buraya da geldi. Bunu buradan silmem lazım. Çünkü ben sadece burada olması yeterli benim için. Bu tarafta olmasına gerek yok. Kapat dedim. Şimdi bunun gibi işte onlarca kişinin, daha doğrusu onlarca atıf için hazırladım. Yani kitaplarım vardı, 5-6 tane demiştim. Hepsini tek tek girdim. İşte mesela işime yarayan kısım neresi mesela diyelim. Örneğin şurası ise şuradan alıntı ekle kısmına geliyorum. Bakın burada yok. Çünkü sildiğim için düzeltiyorum tekrar. Şurada kalsın tekrar. Burayı karıştırdım biraz. Pardon. Buradan silmeyecektim. Burada kalacak yani. Şuradan mesela diyelim ki şöyle bir metin yazdım. Merhaba vesaire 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 yazdım. Buradan alıntı ekleye geliyorum. Örneğin kimden almıştım ben bunu? Kayahan Ebru'dan. Kayahan Ebru'yu ekliyorum hemen. Bu şekilde basit bir şekilde işlemimi tamamlamış oluyorum. Umarım kafanızı karıştırmamışımdır fazla. Yine benzer bir şekilde yani. Mesela ne olabilir mesela? Evet, kaynakça kısmına demin hemen ekleyelim kaynakça kısmını şu şekilde. Şu şekilde eklediğimizde kaynakça kısmı otomatik geliyor demiştik. Yine mesela kaynakları yönet kısmı. Çünkü burası biraz aslında en çok kafa karıştıran kısım burası. Dediğim gibi yanda onay işareti varsa şeyde yer alıyor. Tezinizde veya makalenizin içerisinde yer alıyor ve bu geçerli liste sizin makalenizin kendisiyle ilgili demiştim. Onay işareti yoksa demek ki bu makalenizde yer almıyor. Ama şablon olarak duruyor. Yani daha doğrusu kullanılabilir durumda oluyor. Örneğin mesela yine benzer bir şekilde ne yapabiliriz mesela? Ne var mesela? İşte Eroğlu var mı? Vardı. İşte daha doğrusu daha spesifik bir isim verelim. Mesela Çağla mesela. Şunu silelim mesela. Çağla'yı vermiştik. Şu örnek mesela. Şu Çağla Ankara Evi. Çağla'yı silelim. Bakın siliyorum. Sildim metnini. Kaynakları göster kısmına bakalım. Bak Çağla devam ediyor. Neden? Çünkü başka bir tane Çağla daha olması lazım o zaman. Var mı? Evet, bir tane daha varmış. Şurada varmış. Onu da silelim. Evet, şimdi bakalım. Böylece daha iyi anlaşıldı. Bakın. Çağla'nın yanında bir şey yok. Demek ki Çağla'ya ait bir şey, bir atıf yok benim makalemin içerisinde. Eğer bunu kullanmak istersem Örneğin mesela nerede işte bir metin yazdım. O metin Çağla'nın metni yazdım. Onu ekleyeceğim. Hemen buraya geliyorum. Alıntı ekle. Buradan Çağla'yı ekleyebilirim. Bakın Çağla ekledim. Kaldı. İşte buradaki püf nokta bu. Siz eğer yani makalenizi yazıyorsanız tüm atıfları buraya girdikten sonra en sonda yani işleminiz tamamlandı. İşleminiz bitti, yani sizin makaleniz bitti. Kaynakları yönet kısmına gelin. İşte burada soru işareti olanlar varsa onları düzeltin. Boş olanlar varsa silin. Çünkü artık kullanmayacaksanız. Silin ve kaynakçanızı tamamlayın. Yok eğer sonradan mesela diyelim ki birisini ekleyecekseniz ya da birisi varsa örneğin şurada mesela kaynakları yönet kısmında işte burada biri vardı mesela. Bunu tekrar buraya taşıyarak, şuraya taşıyarak buradan şuradan alıntı ekleden atıf yapabiliyorsunuz. Umarım bu anlaşılmıştır. Şimdi başka birkaç nokta daha değinmek istiyorum. Örneğin mesela şurada Sönmez mesela. Kliklediniz, üstünde mesela ne var mesela alıntıyı düzenle kısmı var. Alıntıyı düzenle kısmında hangi sayfadan aldıysanız yazabilirsiniz. Örneğin 25. sayfadan aldıysanız 25. sayfayı yazdığınızda bakın sayfa 25 yazıyor. Mesela Öztürk mesela. Tabii üniversitenin sizden bunu istiyorsa sizden yazmanızı tavsiye ediyorum. Mesela alıntıyı düzenle, sayfalar kaçtı? Kaçıncı sayfadan aldınız? 56, 57. sayfadan aldınız. Tamam, şu şekilde yazabilirsiniz. Çok basit. Yine mesela işte Eroğlu mesela. Hızlı bir şekilde bunu düzenlemek istiyorsanız oldu ya yanlış yaptınız ya da vesaire ya da kaynağına bakmak istediniz vesaire. Kaynağını düzenle kısmından mesela Şebnem Eroğlu hakkında ya da bununla ilgili düzenlemeler yapabilirsiniz. Benim anlatacaklarım kısaca bu kadar. Umarım anlatabilmişimdir. Dediğim gibi bu kaynakların yönet kısmı biraz karışık gelebilir. Ama temel olarak tez içinde atıf gösterme ve hızlıca kaynak oluşturma bu. Özellikle yüzlerce kaynağın olduğu, yüzlerce sayfanın olduğu bir yerde bu şekilde kaynakça oluşturmak oldukça pratik bir yöntem. Başta dediğim gibi herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince de cevaplamaya çalışırım. Herkese mutlu günler diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.